Eski hali şu anda bizim yaptığımız uygulama. İkisi arasındaki farkı görün diye paylaşıyorum. Umarım anlamışsınızdır. Böyleydi. Böyle oluyor. Daha da güzel olacak. Cam cila uygulaması yapacağız. Eski hali, orta hali, en sonunda da bitmiş halini çekelim.
Şöyle mi yapıyorlar? <laughs>
Aynen öyle. Her şey paraya bakıyor arkadaşlar. Ustanın da dediği gibi yani.
Mustafa'ya mı Tayyip'e mi? <laughs>
Burasını bilemeyeceğim. Yorum yok.
Ne demek ki kardeşim?
Tabii 60-70 milyon laminat parkeye vereceğinize böyle bir ahşabınız varsa yaptırmanız sizin için daha sağlıklı ve yarı yarıya fark ediyor arkadaşlar. Böyle bir yeri böyle bir yere çeviriyoruz. Göstereyim diğer yerlerde.